Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Supra Oracles projesinin, yani Supra Token'ın airdrop'una katılmaya çalışacağız. Supra Oracles şöyle bir proje. Gerçek hayatta internet ortamına entegre etmeye çalışan çok zincirli bir proje. Mastercard'la falan anlaşmaları var. Uzun zamandır proje geliştirilme aşamasında, iyi yatırımları ve ortaklıkları var. Biz de airdrop'larına nereden katılırsak katılalım kar etmeye çalışacağız. Direkt Supra token'ları bize verecek sanırım. Sizlerle beraber ben de deneyimliyor olacağım. Öncelikle böyle bir siteleri var. Alt kısma indiğimizde ortaklıklarını vesaire görebiliyoruz. Birçok ağ vesaire ortağı zaten. Alt kısımda burada airdrop yapacaklarını söylüyorlar. O da bu siteye yönlendiriyor. Videonun açıklamalar kısmında buranın linki olacak. Direkt buraya gidebilirsiniz. Öncelikle bu linke geldiğimizde burada dört yüz tane Supra ve yirmi beş tane yıldız alacağımızı söylüyor. yirmi beş tane yıldızla sanırım platform içerisinde çekilişler düzenleniyor. Onlara katılabiliyoruz. dört yüz Supra tokens da direkt bizim hesabımıza geçecek diye düşünüyorum. Öncelikle bu kısımda kayıt olmamız gerekiyor ve daha sonra da bizden K Y C doğrulaması isteyecek. Yani kimlik doğrulaması yapmamız gerekecek. Bu kısımda Get Started butonuna tıklıyorum. Daha sonra burada ülkeleri söylüyor bana. Türkiye'de bunların içinde. Continue butonuna tıkladım. Burada benden bir mail ve şifre istiyor. Hızlıca mail adresimi ve şifremi oluşturacağım. Mail adresi ve şifreyi oluşturduktan sonra Continue butonuna tıklıyorum. Beni hızlıca bu sayfaya yönlendiriyor ve mailime bir doğrulama kodu geliyor. Hızlıca mailimi açacağım. Gelen mailden Verify Email kısmını tıklayarak hızlıca mailimi doğruluyorum. Daha sonra Start K Y C butonu çıkıyor karşıma. Burada gördüğünüz gibi Start K Y C duruyor. on bir tane yıldız veriyormuş sanırım bu bize. Start K Y C butonuna da tıklıyorum. Accept diyorum. Buradan Türk ülkemi seçmem gerekecek sanırım. Continue butonuna tıkladım. Şimdi doğrulamayı başlat diyorum. Türkiye'yi seçeceğim buradan. Türkiye'yi seçip devam et dedim. Kişisel bilgilerimi burada girmem gerekiyor. Daha sonra devam et butonuna tıklıyorum. Tekrar Türkiye'yi seçiyorum buradan da. Burada istediğiniz belgenizi seçebilirsiniz. Ben sürücü belgesini seçeceğim. Bu kısımda devam edebilmek için telefonuma ihtiyacım var. Hızlıca güvenli bağlantı al diyorum ve buradaki Q R kodunu telefonumla taratacağım. Hızlıca girebildim ve daha sonra benim kameramı açıyor ve fotoğrafları çekmemi istiyor. Telefondan belge ve selfie doğrulamalarını yaptıktan sonra bilgisayardan doğrulamaları gönder butonuna tıklıyorum. Bu kısımda da bir kullanıcı adı oluşturup devam ediyorum. Şu anda altı tane yıldızım geldi hesabıma. Next butonuna tıklıyorum. K Y C doğrulama kısmı bir süre sonra aktif olacak. on bir tane yıldız verecek zaten. İkinci kısma geçiyoruz. Let's go butonuna tıklıyorum. Buradan next butonuna tıkladım. Burada bana arkadaşlarımı davet ederek kırk tane yıldız kazanabileceğimi söylüyor. Daha sonra alt kısımdan da bunları görebiliyorsun diyor.
Continue butonuna bastım. Buradan da iki tane yıldızımızı kaptık. Hiçbir şey yapmadan iki tane yıldız aldık neredeyse. Sırada bu kısım var. Yine Let's Go butonuna tıklıyorum. Burada Next butonuna tıklıyorum. Geçiyorum. Buradan hiç düşünmeden bunlara tıklayacağım. Bu bölümlerde direkt tıklayarak geçip yıldızlarımızı alabiliyoruz hızlıca. Start Mission dedim burada. Tekrar sayfanın üstünden Next butonuna tıklıyorum. Start Mission diyorum. Burada sorular karşıma çıkıyor. Soruların cevabı birinci soru D şıkkıymış sanırım. Open dedik. Bir tane box'tan yıldızlarımızı aldık. Bir tane yıldız çıktı bu box'tan. Kişiye göre değişiyor sanırım. bir ile beş arasında yıldız çıkıyor burada. Continue butonuna tekrar tıklıyorum. Bizi ilk sayfaya atıyor. Burada yine Community Token kısmına atıyor bizi. Buradan yine devam ediyorum. Yukarıdan Next butonuna tıklıyorum. Continue butonuna tıklıyorum. Bu kısmı da tamamladık. Son kalan kısımda K Y C'm onaylandıktan hemen sonra aktif olacak. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra dört yüz Supra token'ım buraya geldi. Tüm görevleri burada yapmış oldum. Go to Dashboard'a gidelim. Dashboard kısmı çok tatlı bir dashboard kısmı aslında. Burada farklı farklı ödüller vesaire katılmanız gereken şeyler olabiliyor. Bunlara bakabilirsiniz. Örnek veriyorum, burada bir çekiliş yapmışlar. Burada biz buna katıldık. Daha yeni katıldık. Yakında da bunlar çıkacakmış. Bunların hepsine katılabiliyorsunuz. Bunlara yıldızlar sayesinde katılınıyor sanırım. Bunlar çıktığında katılıp şansınızı denemeyi unutmayın. Alt kısımda referans linkim var. Burada referans sayacım var. Community'ye baktığımızda da yüz altmış dokuz bin community varmış. yüz K ile iki yüz K arasında farklı ödüller, iki yüz K ile üç yüz K arasında farklı ödüller vermeye devam ediyormuş platform. Ben şimdi mission kısmına tekrar döneceğim. Burada farklı görevler yapabileceğimiz görevler var mı? Bakalım sizlerle beraber. İkinci kısma başla deyince böyle bir sayfaya atıyor bize. Burada soru sormuş. Bunun cevabını da hızlıca yapalım. E, ikinci sorunun cevabı yine Denizli'ymiş. Mission kısmına geliyorum ve üçüncü mission'ı gerçekleştireceğim şu anda. Üçüncü bölümün de cevabı C şıkkı. Bunu da hemen hallettik. Dördüncü bölüme geçelim. Dördüncü bölümün cevabı da A'ymış. Hızlıca A'ya tıkladım. Beşinci bölümde hemen C şıkkını işaretliyoruz. Altıncı bölümde de E şıkkını işaretleyeceğiz. Videonun açıklamalar kısmında bu cevapları da bulabilirsiniz. Tekrar videoyu izlemenize gerek yok. Yedinci bölüme geçiyoruz şimdi. A cevabını veriyoruz burada da. sekizinci bölüme de geçelim. sekizde de A'yı işaretliyoruz. dokuzda D'yi işaretliyoruz. onuncu kısma geçelim. onuncu kısımda da yine D'yi işaretledik. on birinci yani son kısma da geldik. on ikinci kısım beş gün sonra çıkacakmış. Son kısmı yapıyoruz şu anda. Son kısmın cevabı da A'ymış. Tüm görevleri yaptıktan sonra bir görev sandığı ve beş tane yıldız verdi bize. Ee, yıldızları tıklayınca herhangi bir şey olmuyor şimdilik. Yakın zamanda Bunları açıklarlar zaten. Kullanabileceğimiz yerleri görürüz. Şu anda yapmamız gereken şeyler bunlardı. Şu anda bu işlemleri gerçekleştirdik ve airdrop'tan hakkımızı aldık aslında. Daha sonra ödüllerimizi hesabımıza atma kısmında açılır yakında. MetaMask'imize veya herhangi bir cüzdana alma şansımız olur. Sonuçta daha çıkmamış, daha yayılmamış bir proje ama güzel airdrop yapacağına dair beklentiler yüksek. Bu videoda benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.